Sen ne yaptın? İş güç nasıldı bugün? İşte zamanla. Zamanla olacak şeyler. Bakalım. Bir de değişik yani. Elbet olur ya, bizim de kitlemiz olur. O zaman daha çok kişiye ulaşır. Şu an etkileşim vermediği için, öne de çıkmadığımız için sadece arkadaşlarımız görebiliyor. Gerçek kişilerin olması daha iyi benim için. Yoksa takipçi satın alma falan her türlü program var biliyorsun. Hani parayı veriyorsun, takipçi satın alıyorsun ama onlar sadece görüntü. Ben gerçek insanlar istiyorum. Gerçek diyalog kuracağım insanlar istiyorum oyunda. Yoksa var takipçi satın al falan.
Ses geliyor mu?
Geliyor. Hı hı.
He.
Geliyor. Şenol demiş de sadece Gül teyzeyle ben varım diye. Ben de evet dedim. Şimdilik böyle. Hani 100 takipçi olmadığı zaman etkileşim vermiyor ya Facebook.
Evet.
Ondan dolayı zor insanların önüne çıkıyor. Ancak paylaştığımız zaman oluyor. Takipçi de almak istemiyorum. Orada sadece 2000-3000 yazsın istemiyorum. Orada yazıp da yorum yapmayıp beğeni yapmayacaklarsa amacı yok yani. Bir saçma geliyor bana. Organik daha iyi ya gerçek kişiler. Yoksa, yoksa yaparım alırım gidip 3K takipçi açılır hemen otomatikman ama sevmiyorum öyle şeyleri ben.
Öyle tabii ya. Burada birileri var.
Oo, hem de kaç kişi var biliyorum. Ha burada mı?
Biri gitti de. Diğeri nerede?
Valla diğeri de dışarıda bir yerde.
Silah var mı sende?
Pompik var bende bir tane.
Oo yanıyor yanıyor. Buraya kim şey attı ya?
Tamam onu öldürdüm. Neredesin?
İçeri gel içeri gel. İçeri şey atmışlar ya.
Tamam geliyorum geliyorum. Onu öldürdüm zaten ben. Neredesin? Ha buradasın dur. Heh, öldürdüm onu.
Yukarı şey atmış. Nedir o?
Hı hı.
Molotof atmışlar.
Tamam. Öldürdüm. Hı, ama hiç sargı bezim falan hiçbir şeyim yok.
Hallederiz, sıkıntı yok.
Dışarıdaki öldürdüğüm kutuya bakmadım.
He, dur bakayım nerede o?
Ha bak burada bir neredeydi? Ha burada. Hı. Orada illaki bir şey çıkacak.
Onun, onda çanta var al.
Senin var mı çantan?
Var var.
Tamam. Aldım.
Al sana şey vereyim. Dur.
Ne?
Al al şunu bas. Heh.
He, teşekkür ettim.
Şey değil, ne demek. Aynen Şenol ya, biz bize yeteriz. Bize yeteriz. Az olsun temiz olsun. Zamanla Allah'ın izniyle her şey olur. Hiç sorun etmiyorum.
Ya takma, boş ver.
Ben hiç problem etmem.
Gelen gelen gelir, gelmeyi kendi bilir.
Tabii canım ama şurada biz eğlence amaçlı oynuyoruz.
Boş ver. Ne gerek var?
Eğlenelim. Bir iki muhabbet, zaman geçsin yeterli.
Aynen öyle. Her şeyi kafaya takarsak o.
Oo, burada biri varmış bak bana.
Sana mı sıkıyor?
Bana sıkıyordu da kaçtım. Aa, burada.
Bir saniye.
Dur info atayım.
Marked a location.
İki kişi, iki kişi.
Marked a location.
Gitme hiç oraya, gitme.
Dur, düş düş. Düştün mü sen ya?
Aynen iki kişi var orada. Bak geliyor. Da karşında.
Allah belanı.
Vay gözün kör olmaya. Bu kimmiş bu çirkin insan? Ne işin var, bir de çıplak çıplak oynuyor.
Aa, bir tanesi yakınmış ya. Sağ tarafımdaymış ya.
Ya.
Karşıdakine odaklandık. Sağ taraftakini görmedik.
Olsun. <clears throat> Sağlık olsun.